Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben IME TV Nisi yani İsmail'i. Bugün sizlere EA FC 24'te Fenerbahçe Lille maçını simüle ediyoruz. Bakalım kim kazanacak? Sant Maxim kullanıyor tacı Ferdi Kadıoğlu'na. Ferdi'den Ferdi aldı. Tadic'ten Szymański'ye. Edin Dzeko'ya bıraktı. Dzeko gidiyor. Fred'e bıraktı ve 1-0 öne geçiyoruz. Fred vurdu ve topana yeniden çarptı. Ve durum 1-0 oldu. 12. dakikada Fred'in golüyle Kadıköy'de 1-0 öne geçiyoruz. Fred attı golü. Fenerbahçe 1-0 önde. Değişik bir gol, şansvari bir gol ama 1-0 öndeyiz. Bakalım şimdi Lille ne yapacak? Dakika 15. Szymański aldı topu. Ortaya çeldi. Kaleci kornere çeldi topu. Şimdi Fred aldı topu. Fred baktı kaleye Szymański'ye. Szymański attı golü. Fenerbahçe 34. dakikada 2-0 öne geçiriyor Lille karşısında. Avantajı aldık. 2-0 oldu durum ve bu skorla Fenerbahçe playoff'lara kalacak. Şimdi Zegrova'ya doğru bir top. Zhegrova vurdu Livakovic. Livakovic çıkardı son dakikada. Dzeko çıkıyor ve En-Nesyri giriyor. Fenerbahçe'nin yeni transferi. Nesri'nin presi var. Nesri aldı hemen topu. Nesri gidiyor. Nesri kaleciyle karşı karşıya. Nesri vurdu, kaleci kurtardı. Az kalsın 3-0'ı buluyorduk. Şimdi Szymański Nesri'yi gördü. Nesri döndü ve önünü açtı. Şimdi Nesri. Nesri baktı, vurdu. Fenerbahçe 63. dakikada 3-0 öne geçiyor. Yeni forvet En-Nesyri gol sevincini yapıyor ve Fenerbahçe şu an çok rahat. 63. dakikada golü bulduk ve durum 3-0 oldu. Lille cevap verebilecek mi bakalım. Şimdi Nesri çok iyi girdi oyuna, kafayı vurdu ama etkisiz bir kafa oldu. Top yine Nesri'de. Szymański'yi bıraktı. Fred'den Ferdi'ye. Ferdi vuramadı. Ferdi vuramadı. Maxim'in önünde kaldı. Maxim'inden Fred'e. Ferdi vurdu ama etkisiz bir vuruş. Dakika 86. David geliyor. David geldi. David vurdu ve durum 3-1 oldu. 88. dakikada 3-1'i buldu Lille. Livakovic üzgün. 3-1 oldu durum. Hala avantaj bizde. Dakika 90. 3-1 öndeyiz. Ve hakem maçı bitiriyor. Fenerbahçe 3-1 yeniyor. Videoyu beğenmeyi ve YouTube kanalıma da bedava bir şekilde abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar Allah'a emanetsiniz.